Merhaba arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, en son depolamam doldu diye video kendi kendine kapandı. Şimdi yine donarsa tekrar kapanacak arkadaşlar. Kusura bakmayın bu için. Yani depolamam çok az. Şimdi arkadaşlar size çok güzel bir haberim var. Şöyle bir köprüye çıkayım. Köprüye çıkan kadar şunları demek istiyorum. Abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayalım arkadaşlar. Şimdi şu manzarada ne görüyorsunuz? Ben bir dakika. Şu manzarada ne görüyorsunuz? Ağaç, şöyle göl, bir iki şöyle çiçek falan böyle. Sizce şuradan şu tavuğun olduğu bölgeden şöyle bir köy yapsam bu iki dağın arasına nasıl olur? Güzel olur dediğinizi duyar gibiyim. O zaman başlayalım. Şimdi ee, köprüyü yapmaya düşüneyim de. Köprüyü yapmaya bu ağacın şuradan yap başlayacağız. Aşağıya inip. Şimdi Furkan gizli bir ambarı vardı. Onun, onun dün bana yerini göster söylemişti. Ve oraya gideceğiz bakalım ya, eğer bir şeyler falan koymuşsa, blok falan koymuşsa alacağız. Onu da kullanacağız. Yani bu, bu köyü yap. Yani şimdi bu köyü yapmak için blok seferberliği yapacağız. Her türlü bloğu kullanmak zorundayız arkadaşlar. Tabi tek bölümde bitecek bir köy değil mi? Ya baya baya bir bölüm kaplar. Şu,
Oh, ben Furkan abi.
şu eşyaları bırakalım.
Maşallah maşallah. Her şeyi almışsın desene.
Evet. Şimdi Furkan ambarına gidiyoruz. Orada eğer bir şey yoksa köyü baş yapmaya başlayacağız. Şu küçük evleri de yıkacağım arkadaşlar.
Sen o küçük evlerin içinde ne olduğunu biliyor musun ya kız?
Yıkacağım.
Hmm, sanki direkt içine koymuş.
Şurada karşıda bir bina daha görüyorum. Furkan'ın binası o da. Şimdi şurada bir şunu ben yaptım. Şunu Furkan yaptı. Bunu da Furkan yaptı. Şu ikisini de bloklarını alacağız. Şöyle bir işlerini bakmak istiyorum şöyle. İşte bir şey yok zaten. Zaten eğer evin altlarında bir şeyler falan varsa kırdığımız zaman Açıl işte pis kapı. Kırdığımız zaman görürüz arkadaşlar. Şimdi şu bahsettiğim yere gidebilsek ki yani orası biraz tehlikeli de. Şuradaki köprülerden geçmek zorundayız. Benim evimi de e, bundan sonra Furkan yaptığı o dağın üstündeki eve taşınacağım. Benim evimi de köy işleri olarak böyle tarım işi olarak ve malzeme depo, deposu olarak kullanacağım. Çünkü yani
Peki ben de multiplayer geleyim mi?
hayır.
Niye?
Arkadaşlar Furkan'ın tekrar gelmesini ya da gelmesin.
Niye niye? Niye?
Neyse.
Sebebini anlat.
Evet arkadaşlar, şu ikinci köprüyü de bulduk ama açlığımız bayağı var. Yanımızda yemek yoktu değil mi? Evet yok. Nerede? Nerede şu merdiven? Çok karışık yapmışsın hiç ben ya. Şimdi nereye gideceğiz? Şurada kolay bir yol daha olması gerekiyor. Bu ne? Burada bir yerde de. Allah hemen öldük. Neyse oraya sonra... Niye bu kadar karanlık bilmiyorum. Şimdi köyümüzü yapmaya başlayalım. Şimdi bir aşağıya gidelim. Madenimizde neler var bir bakalım. Şu, galiba oyun bug yaptı. Madenimizde neler var? Madene bakalım. Diyeceğim de oho, manzaraya gel. Evet. Bu arada oyun çok bug yapıyor ama. Neyse geri yukarı çıkayım. Bak durdu arkadaşlar. Bir on saniye bir şey videoyu dondurdum. Devam edelim. Ha, bu bölüm en az bir iki ev yaparız. Patika çekeceğim ilk baş. Şu an bize kazma lazım. Kazma demiş. Kürek lazım. Balta lazım. Orada birkaç tane ağaç gördüm. Onları kopartacağız. Komple. Ondan sonra da şey. Kürek işte. Şimdi şu demiri alalım. İşte bir yerde ay, şu çakmak işimize yarar. Çakmak kullanılıyor arkadaşlar. Şimdi şunu da alalım. Ağaç yapraklarını çakmakla hızlıca yakıp işimize devam edebiliriz. Bu arada Furkan orada illa bir odun modun vardır. Şöyle gideyim.
Direkt evin oraya çıkalım. Oradan ağaçları falan kıracağız. Sonra patikaları falan çekeceğiz. Kısmetse bir iki günde biz bu köyün inşasına başlarız. Biraz geç de bitirebiliriz ama olsun yani. Şu sandıklara bakmış mıydık? Hı, bakmamıştık mı? Yok işte. Bu ne ya? Ah işte aradığımızı bulduk. Hı, ah, neyse. Şuraya hemen sticks yapalım. Yani çabuk yapalım. Yeterli. Bir balta bir de kürek çıkartalım. Bu bize yeter. Çakmağımız, çakmağı aldık mı? Almışız. Tamam hemen şöyle çıkalım dışarıya da başlayalım. Şimdi şöyle. Bu arada birkaç gün sonra köy bittikten sonra yeni evime taşınacağım. Evet, yeni evime taşınacağım. Bu, bu dağın üstündeki sur yeni evim olacak. Furkan'ın eskiden kaldığı ev. Ya Furkan da oyuna gelecek, tekrar gelecek. Ama o şey olarak gelecek yani. Şöyle doğru. Bu işçi olarak gelecek. Yani böyle sadece tarım biçecek, köye yardım falan edecek öyle. Başka türlü değil yani, gelmesini istemem. Ama siz gelmemesini ve gelmesini istiyorsanız yine bir like atın. Gelmemesini isteyenler de yorum yazsın. Şimdi şurayı şöyle yakalım. Ay. Şöyle yakalım. Yanıyor. Şu ağaçları böyle yakıyoruz şu oyunda kurcalıyor. Ağacımız. Ya zaten bir, iki, üç, dört, beş, altı, sekiz, on tane bir şey var. Bir on sekiz tane bir şey var yani ağaç. Biz Allah'tan o kadar fazla ağacımız yok da. Şu şuradaki akasyayı da söktük mü? Şu dere sıkıntı çıkarmaz diye umuyorum. İnşallah da çıkarmaz. Bu ne lan? Ağaç. Yanıyor mu bu ağaç? Ne oldu? Allah Allah. Acaba ne oldu? Neyse.
Evet, şimdi şurayı da yakalım hemen hızlıca. Furkan da bu işte şuradaki birkaç tane ağaç var ya.
Burası neresi?
Şu köprü altındaki ağaçları yakıp buraya köy yapacağız. Furkan senin yeni kalacağın yer şurası.
Çiftçi evi.
Evet, madene giriş çıkış için kesinlikle yasak. Tamam. Dağ çıkışında kesinlikle yasak.
Hmm. Şuraya.
Bu ama creeper öldürmez serbest. Patlatman değil, sadece geliyor yani.
Ben sadece tarımla mı uğraşacağım?
Evet, tarım ve
Peki destek, e, yardım kredisi var mı?
o ne lan öyle?
İşte.
Geliyor mu? Hala geliyor. Bak tavuk tuzağı güzel.
Ya. Restoran bulamadım mı?
Lan içine normalde oluyor. Dur bak. Lan oluyor. Hep deniyorum. Videolarda falan izliyoruz.
E niye giriyorsun içine?
Bilmiyorum. Evet. Creeper'ı soktum şöyle.
Şimdi çok büyük bir tarım arazisi yap. Tabii ki destek vereceksin. Taş vereceksin. Çakıl.
Taş sıkıntımız yok yani.
Hı hı.
Eğer madene inmek istersen gelip benden izin alabilirsin. Patladı mı lan o?
Üstüne bile patlamış.
Patladın ya. En sonunda patladın. E ben buraya ev yapacaktım. Niye patladın? Tövbe yarabbi. Kaç tane patlıyor? Ve nerede patlıyor?
Ya niye öyle yapıyorsun? on altı tane canavar doğuyor. Sonra senin oyunun kasıyor.
Dışarı.
Ya düşündün mü? on altı tane işte canavarlar doğuyor. Onları tahtaya yapıp koysam mı?
Doğru diyorsun ha. Baştan desene ya, daha bir sürü ağaç toplayacağız zaten.
Bende var bir sürü ağaç.
Ay biliyoruz ama yetmez. Bu ağaçları sökmemiz gerek buraya. Ya Rabbi.
Bu da
Buraya şey yapacağız ya.
havuz.
Ha, köy yapacağız. Şu köprünün altına falan köy yapacağız.
Üstüne
Üstüne yapmayacağız. Sadece bu, bu iki dağın arasında yapacağız. Köprü. <laughs>
bu iki dağın arası yok. Sürekli devam ediyor bu dağın arası.
Tamam işte şöyle yapacağız hemen şuraya. Onu. Aha. Biz buraya bakmış mıydık arkadaşlar? Şuraya. Bakmamıştık değil mi? Bakalım mı? Hmm, bak, bakmamışsak da ben merak edip bir daha bakacağım. Neresiydi? Şurasıydı.
Oraya gitme bence hile sayılır.
Gidip bakacağım arkadaşlar, oradan şüphelendim. Evet, buraya hiç bakmamış. Oraya
Yanlış yere çıkmışım.
gel.
Aşağıda kaldı.
Şöyle, hadi kırıl ya. Ee, bakmışız ya, bakmışız.
Sen değil, benim hazinem var burada. Bir karanlık yaptım.
Bakmışız arkadaşlar. Şimdi hatırladım. on iki dakika olmuş. Bu arada süremiz kısıtlı ama şu ağaçları falan kıralım. Hayırlısıyla köyümüzü başlayacağız işte. Şöyle nerede, şurada şu ağacı devam edelim. Al kısmayı. Yakalım. Yakmayı deneyelim. Yanarak biter değil mi bu ağaçlar ya?
Orada da odunları çakmakla olman lazım.
Biz de yanıyoruz. Tekrar yanıyoruz. Söndü. Sön sönmüyoruz. Odun tutuştu güzel. Bakın şu dallar yanmıyor. Bak. Yan dallar, düz dallar hepsi yandı. Çünkü buna mecburiz. Ay, güzel yanıyor. Şöyle kapak resmi bunu mu koyayım Furkan?
Koy. Ağaç bitkinliğini koy.
Evet. Allah'tan kapak resmimiz var. Hayır, kapak resminde köy var. Ama şu an daha köye başlamadı. Yani bir tuhaf görünüyor olabilir yani normal. O kadar ateş bu odun için çalışıyor ya. Lan çakmağımı boş ver. Yağmur yanıyor ya, bizi söndürecek. Bakın söndürmüyor bizi. Bizi niye?
Çünkü yağmıyor.
Hani yağıyor ya. Hayır bizi yağıyor, bizi söndürmüyor.
Silo'yu yıkacak mısın?
Aa. Şimdi yanmaya başladı. Gündüz. Evet, sıra geldik sıradaki ağaca. Çok güzel oldu, sıra geldik sıradaki ağaca.
Tamam, ben gidiyorum. Çay içmeye.
Evet. Tabii. Şöyle hızlı yakalım. Bu arada P U B G'de Miramar haritası tekrar şanssızlık bizi buldu. P U B G Miramar Miramar üçüncü bölümünü video çekeceğiz arkadaşlar. Yani öyle büyük şanssızlık olmaz ya. Aynı haritayı ilk defa çekeceğim yani. Şimdi arkadaşlar Yani iyi ki bozuk çıktı. Şimdi yine bozuk çıktı zaten. Yani bu, bu böyle bozuk çıkma, aa, güzel görüntü çıktı yalnız şuradan. Çok efsane görüntü çıktı. Yani esas alayım bunu. Tüh, geç kaldım. Nasıl geç kalmadık? Hemen hemen hemen. Al S S. S S alayım bunu. Nerede? Sıra şu yan ağaçta. Zaten ateş oraya sıçramış. Burada çok ağaç var arkadaşlar. Aa, çakmak kırıldı. Ay, ağaçlar kalsın ya. Vallahi biz bu ağaçları şey yapamayız. Direkt şu köyün şuraya gel. Gel gel gel, şu domuzun oraya gidelim. Şimdi köyümüz yolunu yapacağız şuradan. Bir. Şöyle başlayalım. Bismillah. Bu sınır patikası. Hani köyün çıkışı olur, öyle bir patika.
Merak etme, ben inşaatta yaparım.
Evet, zaten bir dahaki hafta Furkan da gelecek. Yani yüküm biraz daha hafifleyecek. O inşaatı yapacak falan herhalde.
Tabii ki de parayla. Ama vergi de var.
Yok, parayla değil, mecbur yapacak.
Ben sana vergi de vereceğim ya.
Atarım yoksa.
Unuttun mu?
Yapmasını atarım. Şimdi şu e, su birikintisini hiç ellemeyeceğim arkadaşlar. Öyle kalsın.
Oraya bir görev değişik.
O Furkan'ın işi. Furkan oraya gölet mi ne yapacakmış orayı. Güzel bir havuz yapacakmış diyor. Gelsin göreceğiz.
Tabii ki de belediyemiz isterse yaparız.
Belediye istiyor bile yap.
Tabii ki de belediye parası olabilir.
Şöyle e, bakayım neredeyiz? Tamam yeter. Şimdi şuradan üç şerit çekeceğiz. Yani üç sütun şeklinde olacak. Bu birinci sütun. Şöyle gel gel gel.
Şunu.
Bu bir. Bu birinci yol. Arkadaşlar ben patikaları çekeyim. Şarjım da yüzde kırk yediymiş ama depolama da olmasın. Neyse yirminci dakikaya kadar da oynayayım.
Evet arkadaşlar, bugünlük bölümümüzün sonuna geldik. Ben şimdi patikaları çekeceğim videoyu kapattıktan sonra. Bir dahaki haftada evleri dikmeye başlayacağız arkadaşlar. Hoşça kalın arkadaşlar. Bir dahaki bölümümüzde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.